Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir yeni video ile karşınızdayım. Bugün elimde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin Smart Kamera C iki yüz Smart, uzaktan Wi-Fi'li kontrol edilebilen, üç yüz altmış derece dönülebilen, benim de ilk defa kullanacağım bir ürün. Bu ürünü epey bir zaman önce düşünüyordum almaya ve aldım. Ne zamandır kutu açılımı yapmamıştım. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağım. Smart Kamera C iki yüz Xiaomi'nin yüz seksen p H D kalitede, gece görüşlü, insan sensörlü, takip edebilen, insanın ve hareketliliği takip edilen bir kafa yapısına sahip ve ses kaydı da yapabiliyor aynı zamanda. Bunu arkadaşlar hafıza kartı takabiliyorsunuz. Hafıza kartını da onu da kutu, kutu açılımından sonra bakalım neresinde takabileceğiz. Şimdi kutu açılımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kutu açılımını yapıyorum. Söylemiş olduğum gibi Xiaomi Smart Kamera C iki yüz. Önce bir kapağını açalım. Hatta jelatini şuradan çıkarabiliriz. Bakalım kutu açılımında içerisinde ne gibi malzemeleri çıkacak. Almayı düşünenlere buradan tavsiye ederim. Evet. Şöyle bakıyorum kutunun içine. Evet. İki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir tane kamera merceği diye tabir ediliyor sanırım. Bir de paketlenmiş halinde kullanım kılavuzu veya garantisi de olabilir. Türkçesi var mı acaba?
Arkadaşlar böyle bir uzun olacak. Garanti bildirimi diyor. Yani garanti belgesi yerine geçirebilecek bir şey. Çok çok ihtiyaç olacağını düşünmüyorum. Burada yönergeleri var. Tanıtılmış. Lensi, işte mikroçipin nereye takılacağı. Evet, bu arkadaşlar bunu micro S D kart takılabilecek bir yer var. Hemen şu yuvarlak şeklinde olan kameranın alt kısmında bulunuyor. Evet. Bunun kurulumunu gerçekleştikten sonra büyük ihtimal kafasını oynatabileceğim. Şimdi elle, ellemek istemiyorum. Belki kırabilirim. Çünkü bu harekete duyarlı bir kamera. Hassas bir alet. Burada ses çıkışının ses algılamasının yapıldığı, sensörlerin olduğu bir yer sanırım. Böyle bir şey. Burada gerekli sabitlemeye yarayan aparatları var. İki adet sabitlemeye yarayan dubelle çivileri ve onu büyük ihtimal altında tutturma şöyle şu şekilde tutturmaya sağlayan bir tane aparat var. Bu büyük ihtimal nereye sabitlemek istiyorsanız oraya çakacaksınız dubelle. Burada da elektrik kablosu var arkadaşlar. Bu elektrikle çalışabilen bir alet. Herhangi bir şarjlı bir şey değil. Şarjlı bir kamera değil. Zaten böyle bir kameranın şarj olması da düşünülemez. Hani bir ihtimale karşı bunun tanıtımını sizlerle paylaşmak istedim. Kendim de kullanmak istiyorum. Ev içinde kullanacağım. Her türlü hırsızlığa veya bebeğiniz varsa bebek odasına. Ve aynı zamanda telefonda belirli uygulamalar var. Xiaomi'nin bu kamerayla entegre olunabilecek bir uygulaması. O uygulama sayesinde telefonunuzdan kamera ile nereye kurulum yaptıysanız orayı izleyebiliyorsunuz.
yirmi dört saat elektriğe bağlı kal-, kalmak ve Wi-Fi'li bir ortamda elektrikli ve Wi-Fi'ye bağlı bir cihaz olacak bu. Bu sayede Wi-Fi ile telefonunuzda indirmiş olduğunuz, buna uyumlu olan bir programla evinizi veya kamerayı kurduğunuz herhangi bir yeri izleyebilirsiniz. Anlık takip edebilirsiniz. Güvenlik açısından bence her evde bulunması gereken bir alet. Xiaomi C iki yüz arkadaşlar bunun modeli. Farklı modelleri de var. Tabi maddi bir yönden değerlendirmek gerekirse bu gayet diğerlerine göre, diğer emsallerine göre uygun ve marka olarak güvenebileceğiniz bir marka. Xiaomi, herkesin bildiği bir marka. Bir tane elektrik kablosu. Bunu arkadaki şöyle Type-C girişli buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Taktıktan sonra bunu herhangi bir adaptöre, şarj aletine, telefonun şarj aleti de olabilir. Buna takıp elektriğe bağlıyorsunuz. Tabii öncelikle nereye montalamak istiyorsanız, monte etmek istiyorsanız oraya monte ettikten sonra geri kalan işlem, en son işlem olarak bunu elektriğe bağlayabilmek ve Wi-Fi'den kontrolünü sağlayabilmektir. Arkadaşlar bu şekilde kutu açılımını sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir kutu açılımına, yeni bir videolarla buluşmak üzere. Şimdiden hoşça kalın. İyi günler, iyi seyirler.